Kanka biz bu İngilizce dersinden nasıl geçeceğiz ya? Kanka benim aklımda bir yol var ama illegal bir yol. Tehlikeli. Kanka illegal benim işim, tehlikede soyadım. Ah! Ne vuruyorsun kanka ya? İllegal ne iş yaptın oğlum sen? Ya kanka G T A beşte hep olay çıkartıyorum, hep polis peşimde, bu illegalden sayılmaz mı? Ya tamam kes sesini de dinle. Şimdi bu İngilizce öğretmeninin bir köpeği var ya, hep Facebook'ta paylaşıyor köpeğiyle geçirdiği vakti falan, bize anılarını anlatıyor. İşte o köpeği kaçıracağız. Köpeği kaçırıp fidye olarak not mu isteyeceğiz? Hayır oğlum salak, köpeği bizim kaçırdığımızı anlarlar. Köpeği kaçıracağız. Sonra öğretmen köpeğini aramaya başladığı zaman sanki biz bulmuşuz gibi köpeği geri vereceğiz. Hoca da bizi sevip bize iyi not verecek. Böylece İngilizce dersinden kalmaktan kurtulacağız. Çaktın mı köfteyi? Köfte mi? Hani nerede köfte kanka? Aa, lan o kadar anlattım lan, sadece köfteyi mi anladın? Ya kanka okula kahvaltı etmeden geldim, o yüzden köfteye gitti aklım. Ne oldu kanka, niye getirmedin köpeği? Kanka ne köpeği lan, böyle köpek mi olur? Bacak bacak üstüne atıp oturuyor. Pet şişeden ağzına dikerek su içiyor. El gibi kullanıyor patilerini lan, bu köpek değil bildiğin ayı. Eğitimli köpek kanka işte. Ya kanka bahçeye girmeye yeltendim. Kaş göz işareti yaptı bana. Gelme kardeş gelme diyor. Havlamadı bile bana, kapıyı işaret etti. Beyefendi alamıyoruz buradan buyurun diyor. Soluk soluğaydım, suyunu uzattı. Ben bahçeden çıkınca arkamdan kapıyı kilitledi. Böyle bir eğitim yok bu hayvan benden eğitimli. Bununla baş edemem ben. İngilizce öğretmeni bazen bunu İngilizce seviyor. Yabancı dili bile olabilir bu köpeğin. Kanka İngilizce öğretmeni bazen bize kızıyor ya. Şimdi neden kızdığını anladım. Ulan adam köpeği bile eğitmiş, bizi eğitemiyor lan. Kanka köpek bizimle iki gün takılsın. Bunlar neden insanda ben hayvanım diye. Köpek isyan eder lan. Ya kanka hayvana klozet bile yapmışlar. Taharet musluğu bile var. Bir koltuğun altında gazetesi eksik. Aynı babama benziyor. Bir sıçışı var görsen aynı dedem. Köpeğe kemik attım, kemiği beğenmedi, kafamı geri attı. Dedim herhalde oyun istiyor, bir daha attım, kemikle dişini karıştırmaya başladı. Hayır sen bir de bana yavru köpek demiştin ya. Yani daha büyük köpeklerde gördüm ben kanka. Ya kanka bırak Allah'ını seversen, bundan daha büyüğüne deve diyorlar ya. Ya bu işin başka bir yolu yok mu? Başka bir hayvanı, balığı malığı, kuşu falan yok mu? Onu kaçıralım. Var, kedisi de var. Kanka köpekle niye uğraşıyoruz biz o zaman? Kediyi kaçırsak ya. Demek bu okula yeni geldin. Benim adım Hasan. Benim adım da Berkay. Tanıştığıma çok memnun oldum. Şimdi Cevdet Hoca'nın dersi var. Bize bağırır, çağırır, bütün stresini atar. Ondan sonra da ders bittikten sonra çeker gider. Nasıl olur ya? Okulun stresini atma yeri değil ki.
Okul eğitim yeridir. Haklısın ama bence sen de idare etsen iyi olur.
Evet çocuklar, Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir bilen var mı?
Hocam ben biliyorum, söyleyebilir miyim?
Anlamadım, ne dedin sen?
Türkiye'nin en yüksek dağının neresi olduğunu biliyorum dedim hocam.
Nasıl yani, nasıl biliyorum dersin ya?
Hocam nasıl nasıl yani, soru sordunuz ben de biliyorum dedim. Ağrı Dağı hatta. Ne yaptın sen ya?
Aa, aa, yürü gidiyoruz, gel benimle.
Ne oldu ya? Nereye gidiyorum? Disipline falan mı gidiyorum? Yani sana şunu söyleyeyim, disipline gitsen daha iyiydi. Hocam soruyu bildi diye bir öğrenci zindana atılır mı ya?
Sen daha burada yenisin, kuralların nasıl işlediğini bilmiyorsun. Teneffüste geleceğim ve de senin o aklını başına getireceğim. Kuralların nasıl işlediğini burada öğreneceksin.
Hocam ne olur çıkartın beni, tamam bir daha soru moru bilmeyeceğim. Hocam, hocam gitmeyin. Hocam, hocam. Yenisin bu okulda herhalde. Kuralların nasıl işlediğini bilmediğine göre. Sen de kimsin? Ne işin var burada? Ben neden geldim buraya? Sen belli ki öğretmenin sorduğu soruya doğru cevap vermişsin. Evet, ne var burada? Yanlış mı cevap verseydim? Ulan yanlış cevap versen bir türlü, doğru cevap versen bir türlü. Dostum bak sana şöyle bir soru sorayım. Sen eğer ki doğru cevap verirsen bu öğretmen bütün günün stresini nasıl atacak? Sen sorduğu soruya doğru cevap vermeyeceksin ki. Öğretmen de ya ne kadar gerizekalısınız, ne kadar salaksınız, bir soruyu bilemiyorsunuz deyip bütün günün stresini bu şekilde bağırarak çağırarak atacak. Sen bu adama böyle deşarj olma fırsatını vermezsen ne olur? Ne olur? Stresini atmak için seni buraya getirir, bir ton dayak atar. Sen neden buradasın peki? Sen neden soruya doğru cevap verdin? Ben soruya doğru cevap verdiğim için değil, ödevimi yaptığım için buradayım. Hadi ben bilmiyorum, bilmediğim için buradayım. E sen niye bile bile ödevini yapıyorsun o zaman? Benim ödevimi babam zorla yaptırdı. Öğretmene yapmadım deseydin o zaman. Ödevimi yaptığımdan zaten öğretmenin haberi vardı. Bak şöyle anlatayım ben sana. Öğretmen akşam evde karısıyla kavga etmiş. Tabii ki korkudan karısına bir şey söyleyemediği için sinirini de atması gerekiyor. Gece gece kalkmış babama mesaj atmış. Bilal hiç ödevlerini yapmıyor diye. Altına da bu nasıl öğrenci falan bilmem ne deyip bir sürü saydırıp deşarj olmuş. Babam da sinirlendi. Gece gece oturtturdu bana bütün ödevlerimi yaptırtıp öğretmene de ödevlerini yaptı Bilal diye fotoğraf attı. Yani buradan kurtulmanın bir yolu olmalı. Buradan kurtulmanın tek yolu öğretmen gelecek, sana sopa atacak, deşarj olacak. Ondan sonra seni geri sınıfına çıkartacak. Aklıma bir fikir geldi. Buradan dayak yemeden çıkacağız. Nasıl bir fikir geldi aklına? Öğretmen gelsin görürsün.
Evet, hanginiz önce sopa yemek istiyor?
Hocam sizin asıl amacınız bize sövüp sayıp rahatlamak değil mi?
Evet aynen, sana zindan yaramış, akıllanmışsın. Daya daya iyice akıllanacaksın.
Hocam ben yalnız size bir şey söylemeyi unuttum.
Ne söylemeyi unuttun?
Hocam ben kitabımı evde unutmuşum.
Kendini de unutsaydın ya evladım. Siz nasıl öğrencisiniz böyle? Sizden adam olmaz olmaz. Hay ben sizin gibi öğrencilerin var ya.
Oh be, rahatladım vallahi, bütün günün stresini attım. Hadi bu seferlik dayaktan kurtuldunuz, çıkın sınıfınıza, bir daha da böyle yapmayın.
Oğlum şu telefonu elinden bırak da biraz ders çalış hadi. Baba bir şey soracağım. Sen hiç hayatında ders çalışıp ödev yaptın mı? Herhalde ki oğlum, okula giderken ödev yaptık, ders çalıştık. Hatta bir keresinde hoca dedi ki sen boşu boşuna ders çalışma. Senin kafan basmıyor. Senden hiçbir şey olmaz. Baban seni sanayiye versin, sanayide çalış dedi. Ama ben ne yaptım? Ne yaptın baba? Gece gündüz ders çalıştım. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu baba? Hiçbir bok olmadı. Öğretmen çok ileri görüşlüymüş. Keşke sözünü dinleyip ders çalışmak yerine sanayide çalışsaydım. Şimdi elimde bir mesleğim olurdu. Babacım çok mutluyum. Türk uzay programına dahil oldum. Uzaya giden ilk Türk ben olacağım. Ne uzayı oğlum? Babacım Mars'a gidiyorum. Mars'a, Mars'a. Oğlum nerede boş işler, sen oradasın ya. Allah Allah. Mars'ta fabrika var mı? Yok. Nerede çalışacaksın? Memuriyet de yok orada. Boş boş gezeceksin değil mi? Köpek olsa buradaki gibi köpek taşlardın. Köpek de yok orada. Babacım kafanda ne yaşıyorsun ama düşündüğün gibi bir şey değil bu. Oğlum sen hep öyle dersin zaten. İki gün sonra Mars'tan gelirsin. Baba para ver. Baba harçlık ver. Baba param bitti. Oğlum ben senin bankan değilim. Artık boş işler peşinde koşup durma. Sigortalı bir iş bul da çalış. Fabrikaya mabrikaya gir. İki gün sonra ben baba evleneceğim diye gelirsin. Ben kızın babasına ne diyeceğim? Benim oğlum Mars'ta mı çalışıyor diyeceğim. Kız verirler mi lan sana hiç? Yani baba roket yapılıp uzaya çıkıldığı güne lanet ettirdin ya.
Kanka son derse geldik ama ben de var ya açlıktan öldüm. Hani geçen gidip çorba içtiğimiz aile işkence salonu vardı ya, oraya gidip çorba içelim yine.
Kanka şu yanlış okumalarını bir türlü düzeltemedin. Oğlum aile işkence salonu değil, aile işkembe salonu. İşkembe çorbası satıyorlar. Oradan aklına gelsin bari ya. Evet arkadaşlar dersimiz başlıyor. Sessiz olalım. Bilal tahtaya gelir misin oğlum, söz yapacağım. Evet Bilal söyle bakalım. Divan-ı Lügat-ı Türk isimli dünyaca bilinen eserin yazarı kimdir?
Gamzeli Mahmut.
Gamzeli Mahmut mu? Ne diyorsun oğlum sen ya? Saçma saçma. Gamzeli ne oğlum? Gazneli Mahmut o.
Ha işte o hocam, o mu?
Yaklaştın ama o değil. Gazneli Mahmut Gazne hükümdarıydı. yüzde ellisini bildin diyeyim. Yani Mahmut kısmı doğru.
Ha tamam buldum hocam. Kaşarlı Mahmut.
Ya oğlum sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya? Kaşgarlı Mahmut o. Oğlum sen neden her şeyi böyle yalan yanlış söylüyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hocam dalga geçmiyor, onun normal hali böyle. Her şeyi yanlış okuyor, yanlış telaffuz ediyor. Hasan oğlum sana ne ya? Sen onun avukatı mısın? Bilal'in ağzı dili yok mu? Kendi söyleyemiyor mu bunlara? Ya kanka senin yanlış algılayıp yanlış konuşman yüzünden ben laf yedim hocadan ya.
Ya kanka bir şey diyeceğim ben sana, bu yoldan gitmeyelim ya.
Ne oldu oğlum, neden gitmiyoruz? Gideceğimiz yerin yolu burası.
Ya kanka şu ileride bir site var, kapısında dikkat kaplan var yazıyor.
Bir kaplanın beni yemesini istemem.
Kanka o dikkat kaplan var değil, dikkat kapan var. Siteye yabancı araçların girmemesi için girişe araç kapanı kurmuşlar. Onun bilgilendirmesi o yazı. Kanka yalnız çorba çok güzeldi. Vallahi ben tıka basa doydum.
Kanka bir tabak çorbayla üç tane ekmek yedin, doyman normal.
Ne yapayım kanka, ben sadece çorbayla doymam. Yanında ekmek yemem gerekiyor. Ve biraz da fazla ekmek yedim.
Çorbacı senin o kadar ekmek yediğini görünce çorba parasını boş verin, ekmek parasını verseniz yeterli dedi adam.
Akıllı adammış. Çorba parasını alsaydı zarar ederdi adam kesin. Şu karşıda pastane var. Oraya gidelim, birer de tatlı yiyelim orada.
Kanka ben pastane falan göremiyorum. Orada akıl hastanesi yazıyor, akıl hastanesi var.
Oğlum hala yanlış okuyorsun ya. Akıl hastanesi yazmıyor. Alkan pastanesi yazıyor. Ben baklava yiyeceğim kanka, sen ne yiyeceksin?
Kanka vallahi menüye baktım. Supaneke tatlısı diye bir şey var. Onu yiyeceğim, onu merak ettim.
Oğlum o tatlının adı supaneke değil. Supangle.
Ya işte her neyse kanka.
Buraya neden geldik kanka?
Kanka duş jelim bitmiş, duş jeli alacağım ya.
He tamam.
Kanka şuradaki ürüne baksana. Hüsnü Şenlendirici diye marka mı olur ya?
Ya oğlum orada Hüsnü Şenlendirici yazmıyor. Saç şekillendirici yazıyor lan, delirteceğim beni ya. Kanka ben eve gidiyorum, sen alışverişini yapacaksan yap. Bir daha da benim yanıma okuma yazmayı öğrenmeden gelme.
Evet çocuklar, yazılı notlarınızı okuyorum. Hasan on puan almışsın.
Ya ben şimdi anneme zayıf not aldığımı, on puan aldığımı nasıl söyleyeceğim ya? Beni var ya gebertir. Evet, anneme zayıf not aldığımı nasıl söyleyeceğimi buldum. Anneciğim merhaba, kolay gelsin. Merhaba oğlum, hoş geldin. Matematik sınavından kaç almışsın? Oha anne ya, nasılsın diye sormadan matematik sınavından kaç almışsın diye soruyorsun ya. Sana matematik sınavından yüz aldım desem ne yaparsın? Ne yapayım oğlum, sevinçten deli olurum. Anneciğim sen sevinçten deli olursan seni akıl hastanesine yatırırlar. Ben de annesiz kalırım. Başımıza bunca şey gelmesin diye ben de matematikten on puan aldım. Oğlum annesiz kalmayacaksın ama hem babasız hem de sakat kalacaksın. Neden ki anne? Çünkü on puan aldığını baban duyunca baban deli olacak, senin de bir taraflarını kırıp sakat bırakacak. Kanka dün gece seni rüyamda gördüm. Hadi ya, hayır olsun, nasıl gördün? Kanka sen trafik kazası geçirmişsin, ölmüşsün. Daha sonra senin cenaze namazını kılıyoruz. Birden tabuttan ışıklar falan çıkmaya başladı. Oğlum ben sana diyorum değil mi, ermiş adamım oğlum. Bak senin rüyana bile girmiş lan, nurlar saçıyorum. Biz de başta öyle zannettik. Ama ne olduğunu merak edip tabutu açtığımızda korkunç gerçekle yüzleştik. Ne olmuş lan peki? Arabanın farı <laughs> kaçmış kanka.
Evet arkadaşlar, sözlü notlarınızı okuyorum. Hasan.
Buradayım hocam, burada.
Sözlü notun doksan beş evladım.
Oley be! Hocam çalışana hakkını verdiğiniz için sağ olun. Sonuçta öğretmen olmak adil olmaya gerektirir değil mi? Tabii benim doksan beş puan almam zayıf alacak arkadaşlara da örnek olmalı ki çalışıp onlar da benim gibi yüksek not alsınlar. doksan beş için sağ olun hocam. Kingsiniz, king, müksünüz hocam.
Hasan, zırvalaman bittiyse diğer arkadaşların notlarını da okumak istiyorum.
Tabii hocam buyurun. <laughs> Estağfurullah ya.
Evet arkadaşlar, bundan sonrasını zaten tek tek söylemeye gerek yok. Hasan doksan beş aldı. Diğer arkadaşların hepsi de yüz aldı.
Hocam Allah belanızı versin.
Nasıl konuşuyorsun oğlum sen benim böyle? doksan beş alırken neydi değil mi? Yürü disipline.
Hasan sınıfına gir yavrum, çanta araması yapacağız. Hocam orta öğretim yönetmeliğine dayanarak üstümüzü ve çantamızı aramak istediğinizi biliyorum. Yalnız şöyle bir durum var. Üst veya eşya araması özel hayatın gizliliği ve korunması hakkına bir müdahale teşkil ediyor. Bu hakka müdahalenin de ancak kanunla düzenlenmesi gerekiyor. Kanunla düzenlenmemiş bir denetim yetkisinin de öğretmen veya müdürlere verilmesi hukuka aykırı oluyor. Danıştay da bir kararında okuldaki kolluk kuvvetlerinin hakim kararı olmadan arama yapabilmesini hukuka aykırı bulmuştu. Kolluk kuvvetleri olarak bahsettiği kişiler de öğretmenler oluyor. Ah! Gir lan içeriye. En çok seni arayacağım oğlum. Sen böyle konuştuğuna göre kesin bir şey var senin üstünde.